Aydın'da esnafa yönelik iş sağlığı ve güvenliği konulu bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Aydın Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği tarafından İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun getirdiği sorumluluklar hakkında bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Toplantıya Aydın Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanı Hulusi Akşit, Aydın Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Semih Özmeriç'le birliğe bağlı il genelindeki odaların genel sekreterleri, yöneticileri ve üyeleri katıldı.
Ülkemizde yapılan istatistiklerde altmış iki bin dokuz yüz üç iş kazası meydana gelmiş, beş yüz otuz üç tane meslek hastalığı vakası ortaya çıkmıştır. Bunlardan e, bin dört yüz elli dört çalışanımız iş kazası meslek hastalığı sonucunda da yaşamını kaybetmiştir. İş kazası nedeniyle de dört kişi hayatını kaybetmektedir. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve İş Güvenliği Kanunu otuz Haziran iki bin on ikide yayınlandığını söylemiştik. Bu kanun amacı iş yerlerinde iş sağlığı ve iş güvenliğinin sağlanması, mevcut sağlık koşullarının yenilenmesi ve bunların çalışanlara aktarılmasını sağlamaktır.
Toplantıda iş sağlığı ve güvenliği uzmanı Yetkin Ateş, konunun esnafa getirdiği sorumluluklar hakkında bilgi verdi.
Vaka gerçekleştikten sonra değil, olay iş kazası. Bütün iş yerlerinde iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık memurları görev almak üzere bu kanun kapsamında tekrar yönetmelikler, yönetmeliklerle birlikte bizlere duyurulmuştur.
Birlik Başkanı Hulusi Akşit de esnafa yönelik düzenlemelerle ilgili olarak esnafın verdiği mücadeleye idarecilerin de katkı sağlaması gerektiğine işaret etti.
Mücadelesi biz gibi yukarıdan da verilmesi lazım. Birçok konuları birazdan onları konuşacağız. O bizim meselemiz değil. Kanun çıkıyor. E bu çıkmasaydı çıkmış. Uygulamazsanız da şunu yapacağız diyorlar, başınıza bela gibi söylüyorlar. İlla şu ceza bu ceza. Biz bunları uyum sağlayabilmek için sizleri ve genel sekreterleri, sekreterleri toplayarak bilgilendirmek istedik. Bu bilgilendirme neticesinde bizim de bazı bu tür çalışmalarımız var. Altyapı olarak İlkin Bey ve daha başka iki üç bu tür uzmanlara da görüştük. Yapabileceğimiz ne vardır üyelerimizde, onların çalışmasını yaptık. Onu birazdan arz edeceğim, sizi bilgilendireceğim. Ancak işte bu niye çıktı, bunu şunu yapalım, bunu yapalım, bunun tartışması girersek zaman kaybederiz. Bu kanun çıktığına göre bu kanuna uyum, nasıl uyum sağlarız, ne yaparız onun tartışmasını ya da en az ekonomik olarak nasıl bunu çözebiliriz, bunu tartışmamız lazım. Şu ana kadar dinlediğiniz <clears throat> sunumdan soru olarak ya da ya şöyle olabilir mi, ya ben şurasını anlayamadım biraz da açar mısın gibi sorularınızı bekliyoruz. Bize uyum sağlayan, her an kapısını çalabileceğimiz, gecenin yirmi dört saat arayabileceğimiz bir şirketle biz çalışalım diye düşünüyoruz. Onun için bu toplantıyı yaptık. Bu toplantı sonucunda biz elimizdeki verileri değerlendirip biriyle biz protokol imzalayacağız sadece, bağlayıcı değil. Onlar da bütün odalara dolaşacaklar. Üyelerimizin yaptırmak isteyen insan kişilere bu arkadaşlarımız O zaman ancak bizim tarafımızdan imza protokol yapılarak gelecek.
Toplantının soru-cevap bölümünde söz alan Aydın Marangozlar Odası Başkanı Süleyman Algünse, düzenlemenin zaten zor durumda olan esnafa ek yük getirdiğini iddia etti.
Yönetenler bu işi çok abarttılar, çamuruna çıkarttılar. Hani biraz önce arkadaşlarım söyledim. Ya biz açız diyoruz. iki bin bir yılında ben üyenin sözünü söylüyorum. Burada söyledim. Birileri bizi pasta tarifi yapıyor. Sanayideki marangozların, mobilyacıların yüzde doksan beşi batmış durumda. Ya batmış durumda olan bir insanlar siz hala deli çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu kanun uygulanamaz. İş yeri güvenliği doğrudur. Kazalar olmamalıdır. Eyvallah, tedbir alınmalıdır. Her türlü tedbir alınmalıdır ama bunu devlet kendisi yapmalıdır. Sayın Başkanım, rica ediyorum. Bu uygulanır. Yarın bu cezalar bizim e, hanemize işlenir. Bu cezalardan dolayı icralık oluruz, hacizlik oluruz. Gene yarın bir gün ah tüh ederiz. Ben rica ediyorum birlik başkanımızdan ve Türkiye'deki diğer birlik başkanlardan bu, bu ve benzer sorunlarda bizi sormadan artık kimse kanun çıkartamasınlar. Bu gözü kendini görmesin.